İnternet kafenin sahibi sanki korona riski bitmiş, kısıtlama yokmuş gibi iş yerini açtı. Gençler içeri doluşup oyuna başladılar. Polis baskın yapınca da kimi kaçtı, kimi de saklandı. Herkes evinde otururken sorumsuzlar bu hafta sonu da sokaktaydı efendim. Bazısı da evde ayarı kaçırdı.
Kimlikleri çıkartın, kimlikleri.
Kaçan kaçtı. İçeride kalanlar şaşkın şaşkın polise baktı. Gençler saklandıkları yerden böyle çıkarıldı.
Gel, gel. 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 Çok güzel yere girmişsin, gel. Şöyle geç bak. Var mı başka?
Bursa'daki bu internet kafe kısıtlamaya rağmen açıktı. İçerisi tıklım tıklımdı. Baskın yapıldı.
Gel buraya, geç şöyle, geç. Geç, hepsi geçin şuraya.
5 genç kovalamacanın ardından yakalandı. Kafede oyun oynayan 20 kişiyle iş yeri sahibine 69.300 lira ceza yazıldı.
Var mı burada başka?
Ekipler yollarda da denetimdeydi. Dur ihtarına uymayan sürücü köşeye sıkıştı.
Neden kaçıyordun polislerden?
Abi hastaneden geliyorum, ceza mı yiyeyim?
Daha önce de kısıtlama ve maske kuralını ihlalden 4 kez ceza almıştı. Habercilere çattı.
Çekme, kırayım mı şimdi? Hayırdır ya?
Hem kural tanımaz hem de öfkeli sürücü gözaltına alındı. 3150 lira ceza yazıldı.
Çekmesene oğlum.
Adana'da çevirmeye takılanlar bahanelerini sıraladı.
Acil hastaya gittim abicim. Anneme hastane ilacı götürdüm. Oldu mu?
Az önce arkadaşınıza götürdüğünü söylediniz.
Kentte son bir haftada kahvehanelere operasyon üstüne operasyon yapıldı. Toplanıp kumar oynayan 507 kişiye 1.758.783 lira ceza yazıldı.
Maskesi olmayan herkes maskesini taksın.
Edirne'de alkollü sürücü kısıtlamada kaza yapınca yakayı ele verdi.
Biraz alkol de var sanırım.
Haliyle canım tabii, haliyle. Şimdi yalan atmaya hiç gerek yok.
O da cezayı yedi.
Bak yüzümü de açayım görün ha.
Onlar dışarıda değildi ama hayatı eve sığdıralım derken korona da içeri girdi. Düzce'de bir evde toplanan kalabalık hem çaldı hem oynadı. Maskesiz, mesafesiz eğlencede risk umurlarında olmadı.